Haritaların sustuğu bir noktada okyanusun rengi değişir. Pusulalar kararsızlaşır. Gökyüzü uyarı vermeden ağırlaşır. Bu sınırı aşan her gemi aynı soruya yaklaşır. Bu yer neden böyle davranıyor? Rüzgar yön değiştirir. Dalgalar bir güç tarafından tutulmuş gibi durur. Denizin üzerinde görünmez bir perde belirir. Yıllar boyunca kaybolan rotalar, cevapsız çağrılar ve bulunamayan izler tek bir noktada birleşmiştir. Atlantik'in en derin sessizliği burada başlar. Bu sessizliğin ardındaki gerçek Bermuda Üçgeni'dir. Uydu görüntülerinde görülen bu çizgiler, sıradan bulut oluşumları değildir. Mikroskobik parçacıklar, gemilerin bıraktığı hatların çevresinde yoğunlaşır ve atmosferi ince çizgiler haline getirir. Rüzgar yönü aniden değiştiğinde bu hatlar bozulur. Tüm bölge karmaşık desenlere dönüşür. Ortaya çıkan bu düzensizlik, üst atmosferdeki akımı aşağı bastırarak Bermuda hattındaki hava düzenini tamamen değiştirir. Bermuda hattındaki kayboluşların ortak noktası cihazların aynı anda bozulmasıdır. Pusulalar bir anda farklı yönlere döner. Uçuş ekranları deniz seviyesini yanlış gösterir. Konum sistemleri bulunduğu yeri kaybeder. Bu bozulmaların izi bölgenin yerçekimi haritasında belirgin şekilde ortaya çıkar. Bazı noktalar ağırlaşır, bazıları hafifler. Tabandaki bu dengesizlik sensörlerin okumasını bozar. Kaybolan rotaların büyük kısmı tam bu alanların üzerinden geçildiğinde kaydedilir. Bermuda Üçgeni, Miami, San Juan ve Bermuda'nın çizdiği sınırdır. Kayıp raporları bu bölgenin içinde yoğunlaşır. Atlantik'in en işlek uçuş ve deniz yolları her gün bu hattı kullanır. Yüzlerce uçuş, onlarca gemi hiçbir belirti görmeden üçgenin merkezine yaklaşır. Pilotlar yön kaybı, kaptanlar kontrol tepkisizliği bildirir. Sinyal kısa süre sonra tamamen kesilir. Bu bölge, yıllardır aynı örüntüyle kaybolan yolculukların ortak noktasıdır. Okyanusun en derin bölümünde ışık hızla kaybolur. Hareket zayıflar ve sessizlik yoğun bir perde gibi çöker. Bu bölgeyi inceleyen ekipler, ani basınç değişimleri ve açıklanamayan titreşimler kaydeder. Aşağıdan gelen bu titreşimlerin kaynağı hala bilinmez. Birçok kaybolma raporu tam bu derinliğin üzerindeyken kesilir. Rotalar aynı noktada susar, sinyaller aynı yerde kaybolur. Bermuda'nın gerçek gizemi haritada değil, denizin altındaki bu sessiz bölgede saklıdır. Bermuda'nın altında, sinyallerin aniden kaybolduğu alışılmadık bir su bölgesi yer alır. Araştırmacılar burada akıntıları bozan ani enerji dalgaları kaydeder. Bu dalgalar bilinen hiçbir hareketle açıklanamaz. Kesilen tüm sinyaller aynı noktada toplanır. Rotalar burada susar. İşaretler burada yok olur. Ve geriye tek bir soru kalır. Bu bölgenin altında ne çalışıyor?